Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda oldukça ilginç bir ürün inceleyeceğiz. Geçtiğimiz aylarda internette dolaşırken böyle Çin sitelerinden robot süpürgelere bakarken Türk lirasıyla sadece doksan liraya satılan bir robot süpürge gördüm arkadaşlar. Sweep markası diye tahmin ediyorum. Şöyle üzerinde e, yazmışlar. Daha sonra Ersin abi dedim ki ya doksan liraya robot süpürge mi olur? Bunu alalım, videosunu çekeriz diye. En nihayetinde aldık. Bu arada şu hatırlatmayı yapayım. Bu ürün aylardır, yani en azından bir birkaç aydır bizim ofiste herhangi bir koronavirüs tehlikesi yok. Biz sadece mevcut işlerimiz dolayısıyla sıra buna gelmediği için videosunu çekememiştik. Bir de ofise gelip biz bugün test ettiğimiz zaman şunu anladık ki biz aslında bir robot süpürge almamışız. Biz bir robot silici almışız. Çünkü ben hemen ürünü kutusundan çıkarttım. Dedim hani şu aralar e, malum durum nedeniyle çok böyle yoğun video çekemiyoruz. Uzun zamandır burada duruyordu. Bir test edelim, ben daha sonra videosunu çekeyim. Sevgili Doğuş'tan rica ettik. Mutfaktan bize mercimek aldı. Yere işte mercimek attık. Bakalım çekebilecek mi falan diye. Baktık böyle mercimeğin üzerinden geçiyor. Mercimek aynı mercimek yerde duruyor. Herhangi bir e, şeyi yok. Bir çekme işlemi yok. Daha sonra ürünün altını kaldırıp baktık. O zaman bu yoktu tabii. Fark edebileceğiniz üzere ürünün herhangi bir çekme mekanizması yok. Yani bir haznesi yok. Daha sonradan kutu içeriğinden şu bezler çıktığı zaman anladık ki bu aslında yerleri süpürmek için değil, yerleri silmek için tasarlanmış bir robot süpürge. Ben hemen ürünün detaylarını sizlere çok kısa anlatayım. Daha sonra ürünün nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Görebildiğiniz üzere küçük, tamamen plastik malzemeden üretilmiş, çiğ doksan lira olduğu için zaten farklı bir malzeme beklemek yanlış olur. Bir tane üzerinde güç tuşu bulunuyor. Şunu da göstereyim, ondan sonra devam edeceğim anlatmaya. Sensörleri güzel çalışıyor. Bakın elimi şey koyuyorum. Tabi birazcık sesli çalışıyor, ayrı mesele. Böyle güç butonu var. Manuel, yani bastığınız zaman çalışıyor. Pili bitene kadar ya da durdurmanız lazım. Hazır pil demişken şurada görebileceğiniz üzere bir pil haznesi var. üç tane kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Bu ürünü aldığınız zaman kutu içerisinden şu görmüş olduğunuz beyaz çıt çıtlar kutudan çıkıyor. Bunları yerlerine yerleştiriyorsunuz. Daha sonra yine kutu içeriğinde şöyle bezlerin olduğu bir paket var. Bu bezi şöyle delikleri uygun gelecek şekilde bu çıt çıtlara tutturuyorsunuz. Ve daha sonra bu arkadaş göya yerleri siliyor. Göya diyorum birazdan çünkü kullanım tecrübelerimi e, anlatacağım. Bunun dışında anlatabileceğim Ee, yükseklik olarak beş santimetre yüksekliğinde, yirmi üç santimetrede genişliğinde. Bu arada Banggood bize bu ürün için hani kod var mı belki almak isteyen olur dedik. yüzde on beşlik bir indirim kuponu sağladı. E, doksan liradan yüzde on beş lira, yüzde on beş oranında daha uygun fiyata <laughs> alabiliyorsunuz ama bana kalırsa yani doksan lirayla yerleri silseniz daha iyi arkadaşlar. Çünkü bu hani çok kötü kurumuş bir e, mendil gibi bir şey ve açıkçası yerde sadece toz alıyor diyebilirim. Onun dışında ne ciddi bir evinizdeki işte o yerde oluşan kirleri temizleyecek kadar e, bir donanıma sahip değil. Zaten süpürme işlevi yok, o anlamda hiçbir şey yapmıyor falan. Yani böyle bir çocuk oyuncağı olabilir gibi düşünüyorum. İsterseniz sözü daha fazla uzatmayayım. Bir kameramızı değiştirelim. Yerde bu ürün çalışırken bir nasıl çalışıyor, neler yapabiliyor görün. Gelin geçelim.
I've been running, running, running away from you. I've been trying, trying, trying to keep my cool. I see what your colors shining, shining through. Yeah, I do. Well, that I do. Is it too much to ask? I don't want you back. I don't want you back. Is it too much to ask? I don't want you back. I don't want you back. No matter the distance I cover, you always there to smother. Please let me find another.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Çin'den doksan liraya aldığımız bu robot süpürge ne silme işlemini adam akıllı gerçekleştirebiliyor ne de zaten herhangi bir süpürme işlevine sahip değil. Biraz önce gördüğünüz detayda önce yere birazcık çay döktük ama o çay e, döktüğümüz alana geldiğinde orada takıldı, herhangi bir şekilde temizliği gerçekleştiremedi. Ondan sonra birazcık daha yoğun ve çok ıslak olmayan bir ketçap döktük. Aynı şekilde orada da takıldı ve düzgün bir şekilde silme işlemini gerçekleştiremedi. Yani sözün özü bu ürün ancak böyle evinizdeki çok küçük tozları alabilmeye e, yarar diyebiliriz ki onu bile hani ne kadar yaptığı bence e, şüpheli. Bence almayın ama yine de böyle bir oyuncak gibi evde dolanacak çocuğunuza falan bir e, hani oyuncak <laughs> almak istiyorsanız ancak o kategoride değerlendirebileceğimiz bir ürün olmuş bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.